Hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Şimdi şu oyamızı, tığ battısını hazırladık. Şimdi şuradan bir düğüm yaptık arkadaşlar. Düğüm yaptık. Bir zincir çektik. Bir zincir çektik. Bir örümcek yaptık. Bir baş, bir, iki, üç, dördüncüye, bir, iki, üç, dördüncüye şimdi bir, iki, üç. Şimdi şuraya bir trabzon daha yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bak bir, iki, dört tane yapıyor arkadaşlar bu trabzon. dört tane yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi geri çeviriyor arkadaşlar. Şimdi şu örümceğin dibinden düğümlüyoruz. Geri çeviriyor arkadaşlar. Şimdi şu şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Şuraya bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektik. on. Şimdi düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir tane zincir çektim. Düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir arkadaşlar. Şimdi bir on bir zincir daha çektim. Düğümledim. Şimdi arkadaşlar şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Bak şöyle oldu. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir örümcek yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dördüncüye iki baş alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzon yapacağım şimdi buraya. bir, iki, üç. bir, iki baş aldık. bir, iki, üç. Özür dileriz. Öyle sık oluyor. Şimdi dördüncüye bir, iki, üç, dört. Şuraya bassız düğümlüyoruz. bir, iki tane sık iğne yapıyorum buraya. Bir düğümlüyorum. Şimdi arkadaşlar şu kadar, şimdi şöyle bir baş şey örümcek yapıyorum. bir, iki tane baş aldık. Birin başına doladık. bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya dört tane trabzon yapacağım şimdi işte. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki baş aldık. bir, iki, üç bitti. Bir intiha yapacak arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. beş, altı. Şimdi şuraya bir düğüm yaptı, düğüm atı yok. Şimdi şuradan attık. Bir zincir çektim, geri çevirdim arkadaşlar. Çevirdik. Bir bassız dolgu yaptık. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi buraya da düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Buraya da düğümledik arkadaşlar. Şimdi şuraya bir sık iğne yapıyorum. Bak. Bir örümcek.
bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor. bir, iki. Arkadaşlar çimimiz böyle oluyor. Şimdi birini yeşil yapacağız. Birini mavi yapacağız. Şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle çeviriyor, tersten çeviriyoruz. Şuradan bir, şöyle ters çeviriyor arkadaşlar. Şuradan düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bir başa alıyorum. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar bir, iki arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı da zincir şuraya düğümlüyor. Arkadaşlar şöyle şimdi geri bir zincir çekip geri çeviriyor arkadaşlar. Yazmayı bir daha çeviriyoruz. Şuraya bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç tane şey ediyor. Zincir çektik. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç. üç zincir çektik. Düğümledik. Bak. Tekrar üç çekiyor. bir, iki, üç. Tekrar şuraya. bir, iki, üç.
bir, iki, üç zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bassız batıyor arasına. Düğümlüyor, düğüm sık iğne yapıyor. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki, üç. Bir daha bir, iki, üç düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç. iki yaptık. Üçüncüyü yapıyoruz. bir, iki, üç düğümlüyoruz arkadaşlar. Düğümledik. Arkadaşlar şuraya geçerken bir bas, bassız sık iğne yapıyor. Bak. Yaptık. Şimdi üç tane zincir çekiyor. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç zincir çektik. Düğümledik. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. üç trabzon yapacak. Birini yaptık arkadaşlar. İkinciyi yapıyor. Ha, ikinciyi de yaptık. Bir baş alıyor. Tekrar örümcek e, şey yaptık. bir, iki, üç. Arkadaşlar düğümledik. Şimdi şu zincire de düğümlüyoruz. bir, iki. Arkadaşlar bunu yaptık. Bak arkadaşlar. Böyle yaptık. Buraya da başka renk yapıyor. Ama şimdi ben onu yapmaya göstermeyeyim. Bir tane yaptık. E, bitmişi var. Onu göstereceğim. Bitmiş ve ütülenmiş. Arkadaşlar oyamız çok şahane oldu. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.